Ne haber?
Neymiş bu kadar acil olan şey? Toplantıyı geride bıraktım.
Akşam Ayazlara gideceğiz yemeğe. Onlara her şeyi anlatacağız.
Aa, delirdin mi? Hayır canım, hayır hayır, öyle bir şey olmaz.
Ya ne yapalım yani? Onlar öğrenmesin diye halimize bak. Otoparklarda buluşuyoruz.
Bak, ben oğlumu senden daha iyi tanıyorum. Bu haber onun şu an hoşuna gitmeyecek. Henüz hiç kimseye söylemesek, yani şimdilik aramızda kalsa olmaz mı?
Ne o? Sen sevgilinden utanıyor musun?
Ay, saçmalama Mehmet.
İyi, o zaman haber değeri olacak bir şeyler yapalım ha?
Ne oldu? Biri kaza mı yaptı?
Görünmez ol Olcay, görünmez ol Olcay.
Yemeyecek misin? Sen seviyorsun diye aldım bunları.
Ne bu? Çocuk gibi kötü haber vermeden önce böyle mi avutuyorsun?
Kötü bir şey söyleyeceğimi neden düşündün?
His Mehmet, his. Kadınlar hisseder. Sadece gözüne bakarak anlar. Önem'i affettin değil mi?
Ben seviyorum onu.
Bu zaafın seni bir gün mahvedecek. Keşke bunu görebilsen. Ben herhalde aklımı kaybettim. O atölyede bir dünya markası yaratabileceğimi nasıl düşündün? Biliyor musun? İtalya'da herkes benim delirdiğimi düşünüyor.
Ama insan bu durumlarda dışarı çıkıp kendisini göremiyor işte ya.
Değişen bir şey yok. Birlikte çalışmaya devam edebiliriz.
Sen hala buna inanıyor musun gerçekten?
Yani Önem'i affedebilirsin. Biz de birlikte yolumuza devam ederiz. Ha?
Benim artık seninle kuracak bir hayalim kalmadı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayal, hayal, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.